Senin bir yanın var. Kimselere anlatmadığın. Ne arkadaşlarına söylüyorsun, ne sevgiline, belki kendine bile itiraf etmiyorsun. Sanki yokmuş gibi davranıyorsun. Şaka yapıyorsun, geçiştiriyorsun, ahlak dersine çeviriyorsun, ekranı kaydırıp geçiyorsun. Ama gece olduğunda, etraf sessizleştiğinde ve kimse seni izlemediğinde o taraf konuşmaya başlıyor. İçinden gelen bir arzu bu. Filtresiz, ham, kafanı karıştıran bir şey. Filmlerde gördüğün türden değil, arkadaş arasında rahatça konuşulan türden de değil. Aşkla alakası yok. Hatta seksle bile değil. Bu. Güç, kontrol, teslimiyet, utanç, fantezi ve korkuyla ilgili. Carl Jung, insan ruhunun bu kısmından kaçmadı. Ona neyse o dedi. Cinsel gölge. Kötü demedi. Yok edilmeli demedi. Çok daha rahatsız edici bir şey söyledi. Bütünleştirilmeli. Çünkü sen kendi cinsel gölgene yüzleşmezsen, o seninle hiç beklemediğin anlarda ve şekillerde yüzleşir. Takıntılarla, bağımlılıklarla, sabote olmuş ilişkilerle, duygusal donuklukla, aniden gelen utançlarla, ne kadar çabalasan da tekrar eden kalıplarla. Cinsel gölge sadece bastırılmış şehvetten ibaret değil. Sana yanlış, pis, tehlikeli ya da sevgiye layık değil diye öğretilmiş tüm cinselliğinle ilgili. İnkar ettiğin arzular, bastırdığın deneyimler, yargıladığın fanteziler, kendine hiç izin vermediğin kırılganlıklar, zihninin derinliklerinde, yer altında yaşar. Ve diğer gölge parçaların gibi görmezden gelince yok olmaz. Bekler, büyür. Ve sonunda seni korkutacak ya da kafanı karıştıracak şekilde ortaya çıkar. Belki sana arzu hissettiren insanlara saldırırsın. Belki bağ kurmaktan korktuğun için anlamı olmayan deneyimlerin peşine düşersin. Belki yönetilmek istersin ya da başkasını yönetmek istersin ve bu yüzden kendinden nefret edersin. Belki aşkı bir performans sanırsın. Belki seks sırasında hiçbir şey hissetmezsin. Ya da daha kötüsü hiçbir şey hissetmemeyi kanıksamışsındır. Kendinde bir bozukluk olduğunu sanırsın. Bende bir sorun var dersin. Ama Jung buna bozukluk demezdi. Kopukluk derdi. Sen bozuk değilsin. Sen ikiye bölünmüşsün. Hasta ya da günahkar diye dışladığın yanın gölgen olmuş ve sadece saklanmıyor. Geri dönmeye çalışıyor. Cinsel gölge en derin yaralarınla en ilkel içgüdülerinin buluştuğu yer. Baskı zamanla çarpıtmaya dönüşür. Utanç takıntıya. Sevilmemiş yanınsa zamanla tehdit haline gelir. Jung şöyle demişti. Bilinçli hale getirmediğin her şey kader olarak karşına çıkar.
Ve bastırılmış cinsel enerji kadar güçlü, geri dönen başka bir şey yoktur. Çünkü bu sadece bir enerji değil. Bu kimliktir, özlendir. İçindeki en dürüst insan yanının su yüzüne çıkmaya çalışmasıdır. Ama insanlar hala konuşmaz bunu. Ne terapide, ne manevi yolculuklarında, ne de kendi iç seslerinde. İnsanlar bu taraflarını kilit altında tutar. Çünkü o taraf dışarıya göstermeye çalıştıkları imaja uymuyordur. İyi adam, saf kadın, aydınlanmış kişi, duygusal olarak iyileşmiş, zihinsel olarak evrilmiş, ahlaken kusursuz bir versiyon. Ama maskenin ardında bir şey yanmaya devam eder. Gölge. Ve bastırdıkça kontrolü daha da eline alır. Bu gölgeyi nerede mi görürsün? Seçmediğin ama bir türlü unutamadığın fantezilerde. Uykundan seni titreyerek uyandıran rüyalarda. Kendini anlamadığın rolleri oynarken bulduğun ilişkilerde. Kendini iyi hissetmeye çalışırken aniden gelen suçlulukta. Biri seni fazla gördüğünde yaşadığın o sessiz panikte. Çünkü cinsel gölge her zaman gürültülü değildir. Bazen sessizliktir. Öyle derin bir sessizliktir ki zamanla seni hayattan koparır. Ve bu kopukluk o kadar ince bir şekilde yerleşir ki normalmiş gibi gelir. Sen buna cinsel isteksizlik dersin. Stresim var dersin. Haliyle olgunlaştım artık dersin. Ama aslında bu bir yas. Gerçek olmasına hiç izin verilmeyen yanların için tuttuğun yas. Hiç dile gelmemiş arzular. Hiçbir yere ait olamayan çekimler. Hep fazla diye bastırılmış güç. Jung, bu gölgeleri dinleyin, peşinden gidin demedi. Tanıyın, görün, içeri davet edin, onlarla konuşun dedi. Çünkü o konuşma başladığında bir şey değişir. Kendinden korkmayı bırakırsın. İnsan olduğun için özür dilemekten vazgeçersin. Ve o hem ürkütücü hem de muhteşem olan sürece girersin. Bütünleşmek. Bu her dürtünün peşinden gitmek değil. Dürtünün nereden geldiğini anlamak. Sana ne anlatmaya çalıştığını duymak. İçindeki hangi parçayı uyandırmak istediğini fark etmek demek. Çünkü cinsel gölgenin altında kutsal bir şey yatar. Bütün olma ihtiyacı. Sadece fiziksel değil, duygusal, enerjisel, ruhsal bir bütünlük arzusu. Senin cinsel gölgen hasta olduğunun bir kanıtı değil, parçalanmış olduğunun bir işareti. Ve bütünleşmenin yolu yıllar önce bastırılmış parçalarını geri almaktan geçiyor. Carl Jung şöyle der. Kişi Işık figürlerini hayal ederek aydınlanmaz. Karanlığı bilinçli hale getirerek aydınlanır. Ve işte bu tam da orada başlar. Fantezide değil, inkarda değil. Sadece tek bir dürüst soruyla arzularının hangi kısmını gömdün ve onu gizli tutmanın sana bedeli ne oldu? Bu, kabuğundaki ilk çatlak. Gerçek şu ki, cinsel gölgen düşmanın değil. O eve dönmek isteyen bir parçan. Onu gizlemen için sana öğretilmişti. Sadece ailen değil, sadece din değil, sadece toplum değil. Senin zihnin bile seni korumak için bunu yaptı. Jung'a göre insan zihni bütün olarak gelişmez, bölünerek gelişir. Hayatta kalmak için duvarlar örer. Ve çocukken güvenli olmayan, kabul edilmeyen ya da toplumsal olarak tehlikeli görülen ne varsa zihnin yer altına iter. Bu bir kusur değil. Bu bir savunma mekanizmasıdır. Ego, seni hayatta tutacağını düşündüğü şeyleri korur, diğer her şeyi gömer. İşte o gömülen şey gölge olur. Cinsellik söz konusu olduğunda ise bu parçalanma çok erken yaşlarda ve oldukça sert bir şekilde gerçekleşir. Çünkü arzu sadece seksle ilgili değildir. İçgüdüyle, ifade özgürlüğüyle, kırılganlıkla, kontrolle ilgilidir. Bir çocuğun ilk kez ismini koyamadığı ama derinden hissettiği bir enerjidir bu. Ve bu enerji utançla, cezayla ya da sessizlikle karşılaşırsa o bağlantı kesilir. Çocuk şu mesajı alır: bu yanım güvenli değil. Bu yanım kötü. Bu yanım saklanmalı. Ama saklanan şey yok olmaz. Çarpıtılır. Yüzeye çıkamaz. Biçim değiştirir. Jung, bilinç dışına gömülen her şeyin bir gün geri döneceğini söylemişti. Ama ilk haliyle değil. Korku, takıntı, yansıtma olarak döner. Çünkü bilinç dışı mantığın kurallarına uymaz. Sembollerle konuşur. Arzuyla, tiksintiyle, fanteziyle, rahatsızlıkla konuşur. Sahip çıkmadığın cinsel enerjini başkalarının üzerine yansıtır. Ve o kişilerle takıntılı hale gelirsin. Seni en çok bastırdığın yanlarıyla cezbeden insanlara onları yargılarsın. Arzulayabilirsin, nefret edebilirsin, kurtarmaya çalışabilirsin. Ama aslında yapmaya çalıştığın şey sadece şudur: kendini geri almak. İşte yansıtmanın tuzağı budur. Zihin kendini başkaları üzerinden tamamlamaya çalışır. Sen sanırsın ki bu his onlarla ilgilidir. Ama hayır. Bu seninle ilgilidir. Aklından çıkaramadığın o kadın, hem çekilip hem öfkelendiğin o adam, içten içe kıskandığın ya da sessizce yargıladığın insanlar, Bunların hepsi birer ayna. Jung şöyle der: başkalarında bizi rahatsız eden her şey kendimizi anlamamıza götürebilir. Ve bu özellikle cinsel tepkilerimiz için geçerlidir. Biri seni rahatsız ettiğinde kendine şu soruyu sor: bu kişi benim bastırdığım neyi dışa vuruyor? Özgürlük mü? Baskınlık mı? Yumuşaklık mı? Çiğ bir ihtiyaç mı? Suçluluk duymadan yaşanan haz mı? Her neyse o sende de var. Sadece senin gölgende yaşıyor. Ve o gölge gömülü kaldığı sürece özgür olamazsın. Çünkü bastırmak erdem doğurmaz, parçalanma doğurur. Yarı canlı birine dönüşürsün. Nazikçe gülümsersin, doğru cümleleri söylersin, duygusal zekayı oynarsın. Ama içten içe bir şey boğuluyordur. Dışarıdan ne kadar ince görünürsen, içeride o kadar kaos birikir. Çünkü bedenin, zihninin inkar ettiklerini hatırlar. Sessizlikte ağrır. Sinyaller yollar. Hiç beklemediğin anda seni tetikler. Arzu, yok saymakla yok olmaz. Sadece gölgeye hapsolur. Ve ne kadar derine itersen, o kadar uçlara savrulur. Bu yüzden birçok insan çift hayat yaşar. Biri temiz, düzenli, mantıklı. Diğeri kaotik, dürtüsel ve kendilerinin bile açıklayamadığı çelişkilerle dolu. Bu bir ikiyüzlülük değildir. Bu bir kopukluğun belirtisidir. Ve gölgenden ne kadar koparsan, o kadar seni kontrol eder. Jung şöyle der: Gölge, herkesin geçmek zorunda olduğu dar, sıkışık bir kapıdır. Acı vericidir. Ama o kapının ardında bütünlük yatar. Bu saklı bir gerçektir. Çoğu insan fiziksel yorgunluktan bitap düşmez. Sürekli kendini bastırmaktan tükenir. Uygun görünmek, uygun hissetmek, uygun şekilde istemek için harcanan çaba ruhu tüketir. Jung bunu hastalarında görmüştü. Ona göre bugün nevroz dediğimiz şey çoğu zaman insanın meşru bir acıdan kaçınmaya çalışmasının sonucudur. İnsanlar zaten acı çeker ama o acının içinden geçmek yerine utanç döngülerine sıkışırlar. Peki, çıkış yolu ne? Ne hazcılık, ne kontrol, ne de duyguların sterilize edilmesi. Cevap: farkındalık. Kendini rahatsız eden parçaların yanında sessizce oturabilmek ve cesaretle şu soruları sorabilmek. Bu yanımı neden korkulacak bir şey olarak öğrendim? Kim bana bunun yanlış olduğunu söyledi? Ya bu duyguyu bastırmasaydım, sadece hissetmeme izin verseydim ne olurdu? Ne uygulamak, ne bastırmak, sadece hissetmek.
Bütünleşme tam da burada başlar. Gölgeyi yargılayarak değil, ona tapınarak da değil, onunla ilişki kurarak. Çünkü bunu yapmadığın sürece cinsel enerjin parçalanmış kalır. Ve o enerji kontrol edemeyeceğin şekillerde dışarı sızar. Kafa karışıklığına, suçluluğa, kendini sabote etmeye ve sessizliğe yol açar. Ama bir kez onu adlandırmaya, anlamaya ve bilince çıkarmaya başladığında enerji dönüşür. Güce dönüşür. Ama tahakküm gücüne değil, kendilik gücüne. Bir gösteriye değil, gerçek varoluşa. Boşluğa değil, bedende köklenmiş bir yaşama. Artık kendini bütün hissetmek için bir şeylerin peşinden koşmazsın. Güvende hissetmek için parçalarını bastırmazsın. Tüm benliğinle durursun. Çıplak, dürüst ve bütünleşmiş. Jung şöyle demişti. Bütünlük, mükemmellik değildir. Bütünlük, zıtların birleşimidir. Ve hiçbir yerde bu bütünlük arzu deneyiminde olduğu kadar hayati değildir. İstemekle yanlış değilsin. Hissetmekle bozuk değilsin. Ama eğer kim olduğunu ve kim olman gerektiğini düşündüğün kişiden ayırmaya devam edersen risk altındasın. Çünkü gölge sonsuza dek sessiz kalmaz. Ve eğer sen kapıyı açmazsan duvarı yıkarak geri gelir. Şimdi konuşmasına izin ver. Nazikçe duyulabileceği bir anda. Çığlık atmak zorunda kalmadan önce. Kader olarak geri dönmeden önce. Sen sanırsın ki kontrol ediyorsun. Sanırsın ki kime çekildiğini, kime aşık olduğunu, kimi ittiğini, kimi kovaladığını sen seçiyorsun. Ama aslında seni içeriden çeken, tanımadığın bir parçan olabilir. Ama her kararın altında senin çizmediğin bir harita yatar. Sessizlikten, utançtan, çocukluktan, kültürden, travmadan, yokluktan oluşmuş bir plan. Jung'un bizi uyardığı şey buydu. Bilinçli hale getiremediğimiz her şey kader haline gelir ve bu uyarı en yüksek sesle cinsellikte yankılanır. Çünkü yüzeyde harika bir hayat kurabilirsin. Bir kariyerin, bir partnerin, bir takvimin, bir gülümsemen olabilir. Ama eğer gölgeni fark etmezsen içeriden çağırmaya devam eder. Ama eğer cinsel gölgen hala gömülü kalırsa hayatın yavaş yavaş tanınmaz hale gelir. Bir sabah uyanırsın ve yanında yatan kişiye karşı bir şey hissetmediğini fark edersin. Dokunursun ama orada değilsindir. Seni uyuşturan ilişkilerde kalırsın ve seni fazlasıyla hissettirenleri yok edersin. Duygusal güvenliği sıkıcılıkla karıştırırsın. Derinlikten kaçarsın çünkü sana acıyı hatırlatır. Seni yaralayan arzular, seni iyileştireni reddedersin. Ve neden böyle olduğunu anlayamazsın.
Ama Jung bunu biliyordu. Kendi gölgesiyle yüzleşmeyen biri sadece kopmaz, ikiye bölünür. Bölünmüş bir benlik, bölünmüş ilişkiler yaratır. Fiziksel olarak orada olursun ama duygusal olarak yoksundur. Cinsel olarak aktifsindir ama psikolojik olarak kilitlenmişsindir. İntim bir anın içinde gülümsersin ama içinden bir parça yavaşça yok olur. Ve zamanla partnerin bunu hisseder. Eksik olanın ne olduğunu bilmez ama bir şeylerin eksik olduğunu hisseder. Kendisinden şüphe etmeye başlar. Kendisini suçlar, değerini sorgular. Oysa aslında sadece kendisiyle yüzleşmemiş birinin karşısında duruyordur. Ve işte cinsel gölge ilişkileri böyle yıkar, şiddetle değil, boşlukla. Çünkü yeniden sahiplenmediğin bir şeyi veremezsin. Bölünmüşsen bağ kuramazsın. Kendi ruhundan korkuyorsan başkasının ruhuna dokunamazsın. Ve en korkutucu kısmı, insanlar buna alışır. Uyuşmayı normallik sanırlar. Buna istikrar derler. Buna olgunluk derler. İçlerinden geçen o ateşi gençlikti o diyerek küçümserler. Ama içten içe bilirler. Gerçek bir şeyi gömdüklerini bilirler. Ve ne kadar iyi rol yaparlarsa yapsınlar, hiçbir gösteri o gerçeğin yerini dolduramaz. Bu, sahiplenilmemiş cinsel gölgenin gizli bedelidir. Sadece tutkuyu kaybetmezsin, varlığını kaybedersin. Ve varlık öldüğünde aşk bir bakım görevine dönüşür. Ama hasar sadece ilişkilerle sınırlı kalmaz. Hayata nasıl yürüdüğüne bulaşır. Yaratıcılığına, ruhsal yaşamına, anlam hissine sızar. Jung der ki, bastırılmış cinsellik sadece yatakta değil, ruhta da bölünmeye yol açar. Çünkü cinsel enerji sadece bedensel değildir. Simgeseldir, arketipseldir. Senin içinde var olan ham yaratıcı güçtür, akmak isteyen, hareket etmek isteyen hayatın ta kendisidir. Ve bu güç engellendiğinde her şey yavaşlar. Ertelemeye başlarsın. Fazla düşünürsün. Uyuşursun. Hayal kurarsın ama harekete geçmezsin. İfade etmek yerine saklarsın. Ve tüm bunlar sana mantıklı, haklı, makul gelir. Ama aslında bunlar mantık değil, dirençtir. Sen hayatın kendisine direniyorsun. Ve bu direncin bedeli ilk başta görünmezdir. Ta ki her şeye dönüşene kadar. Gözlerindeki ifadeyi tanıyamayana kadar. Sesin sana yabancı gelene kadar. Hayatında olağanüstü bir şey olacağına dair umudun kaybolana kadar. Sen buna tükenmişlik dersin, yorgunluk dersin. Ama Jung buna dağılma derdi. Hissetmeyi reddetmenin seni parça parça yok etmesidir bu. Ve toplum bu kopukluğu besler. Aşırı cinselleştirilmiş ama duygusal olarak steril bir dünyada yaşıyoruz.
Cinselliği ürün satmak için kullanıyoruz. Tıklanmak için, dikkat çekmek için. Ama gerçeğiyle oturup hiç kalmıyoruz. Hiç sormuyoruz. Neden onu delicesine kovalıyoruz ama nadiren tatmin oluyoruz? Neden yüksek sesle arzudan bahsedebiliyoruz ama sessizce utanç duyuyoruz? Neden tutkuyla istiyoruz ama birbirimize dokunurken kırılacakmış gibi davranıyoruz? Çünkü toplum bütünlüğünü istemiyor. Senin karışıklığını istiyor. İç dünyandan ne kadar koparsan seni o kadar kolay yönlendirir, pazara çeker, oyalayabilir. Gölge kâr getirir, sense yarı uyanık, yarı canlı kalırsın. Ama Jung umutsuzluk sunmadı. Yüzleşme sundu. Dedi ki, gölgeyle yüzleşmek dönüşümün başlangıcıdır. Cinsel gölgeni sahiplenmek sadece bir travmayı iyileştirmek değildir. Gücünü geri almaktır. Çünkü seni gerçekten neyin harekete geçirdiğini bildiğinde artık kontrol edilemezsin. Boş onaylara ihtiyaç duymazsın. Ruhsuz ilişkilere razı gelmezsin. Başkaları rahatsız olmasın diye arzularını küçültmezsin. Cinselliği bir performans olarak değil, bir varoluş olarak yaşarsın. Ama bunun için ateşin içinden geçmeye istekli olmalısın. Kendine ihanet ettiğin yıllara yas tutmalısın. Hiç yüksek sesle söylemediğin arzuları hissetmelisin. Hayatının yalnızca yarısına sahip olduğunu kabul etmelisin. Ve bu zayıflık değildir. Bu gerileme değildir. Bu, bütün olmanın ilk adımıdır. Çünkü dünyanın karanlık dediği şeye Jung potansiyel diyordu. Ve sen gölgene yöneldiğin anda gerçek hayatın başlar. İnkar üzerine kurulu olan değil, başkaları için düzenlenmiş olan değil, en başından beri altta bekleyen o hayat. Cinsel gölge tamir edilmeye ihtiyaç duymaz. Yüzleşilmeye ihtiyaç duyar. Çünkü arzunuzdan daha tehlikeli olan tek şey onunla yüzleşmeyi reddetmenizdir. Yıllarınızı kendinizin bu parçasını karanlıkta tutmakla geçirdiniz. Belki istemeden oldu. Belki koruyacağını sandınız. Belki temiz, iyi, güvende olmak için doğru şeyin bu olduğu söylendi size. Ama gömdüğünüz, inkar ettiğiniz, susturduğunuz, sakladığınız o parça yok olmadı. Bekliyor. Sizi incitmek için değil, kontrol etmek için değil, görülmek için. Çünkü cinsel gölgeniz kötü değildir. O, bütünleşmemiş yaşamdır, sahiplenilmemiş güçtür, karşılanmamış gerçektir. Ve hiçbir yere gitmiyor. Saklanmaya devam edebilirsiniz ya da arkanıza dönebilir ve sizi takip edenle yüzleşebilirsiniz. Seçim basit. Bütünlük mü, performans mı? Varoluş mu, uyuşukluk mu? Yüzeyden mi yaşamak yoksa ruhunuzdan mı? Aşağıya yorum bırakın. Gizlediğim parçayı geri almaya hazırım.
Daha fazla Jung gerçeği için kanala abone olun ve içinde ne olduğunu hala korkan biriyle bunu paylaşın. Artık kaçmayı bırakın. Kendinize dönme zamanı geldi.